Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda zargana takımının yapımı hakkında değineceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zargana topumuz, kancamız, misinemiz. Öncelikle arkadaşlar zargana topumuz, ucunda klips olan zargana topumuz. Bu klipsli tarafı oltamızdan gelen, makinamızdan gelen bedene bağlayacağız arkadaşlar burayı. Ben e, klipsi biraz büyük e, bir klips taktım arkadaşlar ama önemli değil. E, buna küçük klipse takabilirsiniz siz. Buna olacak şekilde. Bakın burada ayrıyeten gece avlanmamız için e, ışık yeri var arkadaşlar topumuzda. Bunu makinamızdan gelen bedene bağlayacağız. Topumuzu bu şekilde duracak. Şimdi arkadaşlar ben zargana için iğne seçimi olarak on iki numara uzun pala iğne tercih ediyorum. Çünkü zarganada iğnenin küçük olma, zargananın ağzını biliyorsunuz arkadaşlar. Testere gibi ağzı var ve sert yapıda. Ee, ayrıyeten zargananın yemi iyice yutmasını bekleyeceksiniz arkadaşlar. Zarganayı hissettiğiniz anda çekmeyeceksiniz, tasma yapmayacaksınız. Yutmasını bekleyeceksiniz. O çenesinin alt tarafındaki diline takıyor arkadaşlar genelde kancamızı. Zaten balık yutunca yemi çırpınmaya başlıyor arkadaşlar. Top arkasını e, takip edeceğiz. Yem olarak da zargananın e, özellikle kendi e, filetosunu arkadaşlar. Kendi filetosunu güzelce böyle jiletle keseceğiz arkadaşlar. Takacağız. E, en ideal yem zargananın kendi yemi arkadaşlar. Bunun haricinde elimizde herhangi bir zarganamız yok diyelim arkadaşlar. İpek floşla da e, atış yapıp önce zarganamızı yakalarız. Daha sonra zarganamızın kuyruğundan filetosunu çıkarır takarız. Ancak ipek floş e, kıyıda çok verimli olmuyor arkadaşlar. Onu da belirteyim. İpek floş genelde tekneyle açıkta e, tutuluyor. E, ne yapabiliriz arkadaşlar? E, zarganamızı, ilk zarganamızı tutmak için mesela midye dudağına da çok iyi e, geliyor arkadaşlar. Vuruş yapıyor zarganamız. E, bulunduğumuz sahil kenarındaki midyeyi taşın altının birinden midyeyi çıkaracağız arkadaşlar. Dudağını çıkaracağız, o ince olan tarafını. Dudağını içine değil arkadaşlar. Dudağını, o uzun uzun dudağını takacağız arkadaşlar kancamıza. İlk zarganamızı aldıktan sonra bu sefer zarganamızın kendi kuyruğunu takmaya başlayacağız. Ben arkadaşlar şimdi takım yapımına geçiyorum. Dediğim gibi arkadaşlar uzun pala on iki numara iğne tercih ediyorum. Çapraz arkadaşlar. Ee, iğnemizin uzun pala olması e, bence avantaj arkadaşlar zargana için. Ve çapraz olması önemli arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Çapraz iğnemiz. Öncelikle anlatmış olduğum videolarımda da e, iğne bağlama teknikleri üzerine durmuştuk arkadaşlar. Aynı şekilde iğnemizi bağlayacağız. Ben bunu bir baloncuk yapıyorum arkadaşlar öncelikle elimle. Sonra bu iğnemizi baloncuğun içine oturtuyorum. Ancak pala tarafına oturtuyorum gördüğünüz gibi.
Tutuyorum arkadaşlar. Ters koyduk baloncuğumuzu, düzeltiyorum. Bu şekilde arkadaşlar tutuyorum. Dolamaya başlıyorum. beş dolama yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş. Tutuyorum sağlamca. Misinemizi geçiriyorum arkadaşlar. Tamamını. Daha sonra bu tarafı tutuyorum. Arkadan çekiyorum. Her ikisini beraber çekiyorum. Kancamı yerleştiriyorum arkadaşlar. Misinemi fazlalığı alıyorum arkadaşlar. Şu anda kancamız hazır. Ee, zarganada ben e, tek kancayı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Ancak bunda çift kanca e, kullananlar da var. O da uygundur. Ancak ben tek kancayla e, bunun zargana yakalamanın mümkün olduğunu düşünüyorum. Yani tek kanca deneme, iki kanca denemelerim de oldu. Tek kanca denemelerim de oldu. Zargana zaten yem arkadaşlar, ilk vuruşta yutmaya çalışan bir balık. Bir kanca da olsa, iki kanca da olsa zargana da e, isabet oluyor. Ben onu gördüm kendi deneyimlerimde arkadaşlar. Ben tek kanca kullanıyorum. Ee, bu misinemiz arkadaşlar zargana için sıfır yirmi ve altı olursa sıfır on sekiz, sıfır on yedi, sıfır yirmi, sıfır yirmi dördü geçmezse iyi olur arkadaşlar. Ee, çünkü misinamız kalınlaştıkça balığımızın vuruş sayısı azalıyor arkadaşlar. Yani zarganada ince misina her zaman daha avantaj arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar e, ayrıyeten misinamız kulacımızla ölçeceğiz arkadaşlar. Bir buçuk kulaç ideal diye düşünüyorum. Çünkü eğer çok uzun bırakırsak, e, misinamızı çok uzun bırakırsak arkadaşlar topumuzun arkasına, yemimiz e, derine batabilir. Bu defada vuruş sayımızı azaltır arkadaşlar ciddi oranda. Yani yargı, e, zargana arkadaşlar yüzeyde beslenen bir balık olduğu için yemimizin yüzeyden gelmesi önemli. O yüzden en fazla bedenimiz bir buçuk kulaç olursa ideal olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben bu bedenimizi bağlayacağım. Farz edin ki bu bir buçuk kulaç arkadaşlar. Önceki bağlama tekniklerimizde olduğu gibi topumuzun arkasına bağlıyorum arkadaşlar. Bu şekilde tutuyorum. Bunda ben baloncuk yapmayacağım arkadaşlar. Çünkü zargananın en fazla, yani bizim denizlerimizde çok büyük zarganalar vurmuyor açıkçası yani. Büyük zarganalar var. Kilolara, daha fazla kilolara ulaşan zarganalar var ama onlar daha çok açık denizlerde arkadaşlar. İç denizlerde genelde zarganalarımız en fazla beş yüz altı yüz gramlar civarlarında. Ben şimdi bağlıyorum arkadaşlar. Tutuyorum bu şekilde.
bir, iki, üç, dört, beş. Geçiriyorum arkadaşlar. Arka alt kısmını, baloncuk kısmından çekiyorum. Sağlamlığından da emin oluyorum arkadaşlar. Elimle de böyle yapıyorum. Evet arkadaşlar. Yerine oturdu. Şu anda e, zargana takımımız hazır oldu arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Arkadaşlar e, yine bahsettiğim gibi top arkasına bir buçuk kulaç arkadaşlar. Top arkasına bir buçuk kulaç olacak. Yemimizi takacağız arkadaşlar. Sallayacağız. Bir de arkadaşlar bu bazen e, şöyle olabiliyor arkadaşlar. Atıp çektiğimizde zargana sürekli at çek yaptığımızda vurabiliyor. Ama bazen de yemi bekleteceğiz arkadaşlar. Ara ara bekleteceğiz. Kıskandıracağız balığı. O zaman vuruşlar daha çok oluyor arkadaşlar. Bu deneyimle sabittir. Ayrıyeten zargana durgun suyu çok sever. Durgun suda vuruş alma ihtimaliniz daha yüksektir. Dalgalı sular da çok nadirdir arkadaşlar. Bir de arkadaşlar suların soğuduğu, lüfer, çinekop, dişli balıkların kenara geldiği zamanlarda bu balığı kenarda avlamamız çok zor. Açıkta daha verimli oluyor. Bununla, bundan da bilginiz olsun arkadaşlar. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Videomu beğenirseniz abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.